Evet, e, elemanları çalıştırıyorum. Bu Kübra Hanım, bu sevgili e, mor kafa bildiğiniz gibi sevgili asistanım Merve Hanım.
Beni bilmeyen utansın.
Evet, çalıştırıyorum şu anda hepsini de. E, alıç, alış marmelatı yapacağız. Biliyorsunuz alış çok faydalı. Şöyle gösterelim alışlarımızı. Bir gece de bunları suda bekleteceğiz. Onun için önce ayıklıyoruz. Ee, ve de bu arada sohbet ediyoruz.
Aa.
Gelin hanım e, bir şeyler anlatıyordu. Dedim dur dur bir video çekeyim ben. Başla.
Evet, e, normalde şurada yatan beyefendi benim nişanlım olur kendisi.
Evet. Baş köşeye kurulmuş.
E, ben ona ben ona herhangi bir iş yap dediğimde, mesela misal bunları hallet dediğimde aynen böyle yapıyor.
Ayıkla dediğim.
Ah ah, anamın evinde prensesler gibiydim ben. Anam dediydi el kızı kıymet bilmez diye. Diye değildi diyor o arkadaş.
Ha.
Görüyorsunuz tam da dediği gibi annesinin evinde prensesler gibi yatıyor.
Evet, yatıyor. Aynen yatıyor.
Peki ben niye anamın evinde prenses gibi değilim de köle gibiyim lan?
Köle izavralarım benim. Çalışın. Çalışın çabuk. Kır başlayacağım sizi.
İşte
Çalışın.
hep kızlara zaten böyle erkek evlat el üstünde tutulur.
Ha. Hay bunu benim demem gerekirken peki Ramazan'ın demesi pek hoş olmuyor yani.
Gelin hanım o. <laughs>
Sen onu alacaksın.
Evet, ben onu alacağım herhalde bu gidişle bir iş güveysi olarak falan.
Aynen.
Ben sana sabah kahvaltıda dedim zaten, sen onu al. Ben veriyorum abime iç güveysi, sıkıntı yok.
Ya geçen gün bir bulaşık yıkayıver dedim. Allah'tan üç tane bulaşık vardı.
Ne dedi?
Yemin ederim tabağa çarpa çarpa yıkıyor. Diyor ki anam bana bunları yaptırmadı hiç diyor. Anam diyor bana prensesler gibi bakıyordu diyor.
Evet, köle olarak ben çalışıyordum.
Krallığa bari, kral gibi bari dese prensesler gibi biraz acayip olmuş değil mi?
Ha, prensesler gibi.
Aha, odasını temizlerdim, pislikten geçilmezdi zaten.
Evet, şimdi evine bir el atın lütfen. Gerçekten.
Geçen gittim de bundan bir sene önce.
Evet arkadaşlar, dedikoduyu çalışmaya devam. Bu, buldum bunları, hem konuşturuyorum hem çalıştırıyorum. Yapacak bir şey yok.